Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte geri salto nasıl atılır onun videosunu çekmek istedim. Bir tane daha çekmiştim bundan önce. Ama ben bir tane daha çekmek istedim. Yere pusuluyoruz aynı şekil. E, bu sefer daha iyi mantıklarını öğrenmek istiyorsunuz. Ve bir kere arkaya tutuyoruz. Bakın böyle bir kere arka, bir tane atıyorsunuz. Ve ayaktayken yapın. Ve şimdi bu hareketi iyice çalışın. Ama iyice çalışın. Hani böyle hafif gelesiye kadar çalışın. Bu arada e, ellerinizi ve ayaklarınızı ilk önce güçlendirin. Bir de karın kası biraz olsun. Bunu bayağı bir çalışıyoruz. Yere yattık. Pusulduk. Yana doğru bir dönüşümüzü atıyoruz. Bunu gitgide daha yukarı yapıyorsunuz. Siz. Bak. Şimdi daha yukarı. Ve en sonunda bir flip flap hareketini atıyoruz. Şimdi dizleri dediğim gibi alışmak için de dizleri tutmak için tutuyoruz bu şekilde. Bu şekiliz. Elimizi arkaya savuruyoruz. Sanki geri takla varmış gibi. Nereye atıyoruz? Elimizi savuruyoruz, tutuyoruz. Elimizi savuruyoruz, tutuyoruz. Bu hareketi yapın. Ee, arkadaşlar bugünlük bu kadardı videom. Böyle daha videolara gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler.